Hey Rüya Savaşçıları, yine yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu seriyle birlikte sizlere geçmişte popüler olmuş, günümüze kadar gelmiş oyun serilerini tanıtacağız. Bu arada geçmişte popüler olup günümüze gelemeyen ve gelse de ne güzel olurdu dediğimiz oyunlara da yer vereceğiz tabii ki. Serimizin ilk konu ise halk tabiriyle Hagar. Hagar ne diyenleriniz olabilir haliyle aranızda. O yüzden hemen düzeltelim. Yani namı diğer Final Fight. Ah o eski yıllar yok mu? Meğer her şey ne güzelmiş de farkına varamamışız. Tamam tamam, nostaljik geyiğe bağlamayacağım. Ama eskiye rağbet olsaydı da bit pazarına nur yağardı demeden de edemeyeceğim. Teknoloji ve oyun dünyasının henüz gelişmeye başladığı yıllarda hemen her konudan haberdar olmaya çalışıyor. Özellikle de oyun oynayan birisiyseniz piyasaya çıkan her yeni ürünü mümkünse deneyimlemeye çalışıyordunuz. Çünkü o yıllarda akıllı cep telefonları veya tabletler yoktu. İnternetin ise henüz yüzünü göstermediği yıllardan bahsediyorum sevgili rüya savaşçıları. İşte böyle bir dönemde yaşadığımız deneyimlerimizi ancak diğer insanlara anlatarak paylaşabiliyorduk genellikle. Arkadaşlarımıza, dostlarımıza yaşadığımız keyifli anları ballandıra ballandıra anlatıyorduk. Çünkü o dönemlerde haliyle herkeste dönemin oyun konsolları bulunmuyordu. Arkadaş ortamında buluştuğumuzda ise oynadığımız oyunları, yaşadığımız keyifli anları onlara anlatarak paylaşabiliyorduk. Ama arcade salonları diye tabir ettiğimiz, Atari salonları olarak da bildiğimiz ortamlar herkese açık olduğundan en azından buradaki gelişmeleri birçok insan da takip edebiliyordu. Yeni bir oyun gelmişse salonlara bunun haberi çok kısa sürede yayılıyordu etrafa ve oyunu denemek isteyen onlarca insan oluyordu bir anda. 1990'lı yılların en popüler oyunlarından birisiydi Final Fight. Sanırım birçok rüya savaşçısı da bu oyunu yıllarca oynamıştır Atari salonlarında. Peki Final Fight nasıl ortaya çıktı? Gelin hep birlikte bir inceleyelim. Öncelikle Yoshiki Okamoto'yu tanıyalım isterseniz. Kihaji Okamoto olarak da anılır kendisi. Gyruss ve Time Plot gibi Konami ve Final Fight ve Street Fighter 2 gibi Capcom için popüler oyunlar üreten bir video oyun tasarımcısıdır. Daha sonra Capcom'dan ayrılarak Game Republic şirketini de kurmuştur. Yoshiki Okamoto Final Fight'ın temeli olarak Double Dragon 2 The Revenge'in arcade versiyonunu göstermektedir. Final Fight ilk olarak fuarlarda Street Fighter 89 adıyla gösterilir. Yoshiki'ye göre Capcom'un satış bölümü başlangıçta bir Street Fighter devam oyunu talep etmiş ve ekibi de Final Fight'ı fuarlarda bir Street Fighter devam oyunu olarak tanıtmaya karar vermişlerdir. Hatta ana karakterlerden birisini eski bir Street Fighter karakteri olarak adlandıracak kadar ileri gitmişlerdir. Geliştiricilere göre başlangıçta orijinal Street Fighter'dan Ryu ve Ken'i oynanabilir kahramanlar olarak kullanmayı planlamışlar. Ancak bu fikirden vazgeçilerek yeni bir olay örgüsü kurmuşlar. Böylece şehir çetesi tarafından çekici bir genç kızın kaçırılmasını konu alan yeni bir ortam oluşturulmuş. Oyunun Street Fighter'a hiç benzemediği yönündeki operatörlerden gelen geri bildirimlerin ardından oyunun adı resmi olarak yayınlanmadan önce Final Fight olarak değiştirilmiş. Capcom'un başkanı ekibin oyunu bir film gibi geliştirmelerini istemiş ve ekibine birkaç film izletmiş. Ekibi daha sonra planlama ve tasarıma sanki bir film gibi yaklaşmış. Oyun ve konusunu 1984 yapımı Streets of Fire filminden esinlenerek oluşturmuşlar. Yapım ekibi çoğu filmin hayranıymış. Oyunun ana karakterlerinden biri olan Cody, aktör Michael Pare tarafından canlandırılan film kahramanı Tom Cody'den esinlenmiş. Filmin hikayesi de çekici bir genç kadının bir şehir çetesi tarafından kaçırılmasını konu almakta. Oyuncunun oyunda karşılaştığı sokak çetesi Mad Gear Çetesi adını Capcom'un aynı adlı 1987 yapımı bir yarış oyunundan almaktadır. Burası ilginçtir ki oyun Japonya dışında Let's Storm adıyla piyasaya sürülür. Daha sonra pazarlama ekibi tarafından değiştirilir. Karakterlerin çoğu Axl Rose, Slash, Gene Simmons, Sid Vicious, Billy Idol, Abigail, King Diamond ikinci albümünden almışlar ve King Diamond'a benzer yüz boyaları kullanmışlar oyunda. King Diamond, Roxy Music ve Poison gibi 1980'lerin rock müzisyenlerinden esinlenmişler. Bir diğer önemli boss karakteri olan Hugo Andore ise Andre the Giant'den esinlenmiş. Müzikler 7 farklı ses bestecisi tarafından bestelenmiştir. Buna rağmen Sakaguchi oyunda adı geçen tek besteci. Yokiuchan Papa olarak görmekteyiz. 2007 tarihli bir röportajda Retro Gamer dergisi Akira Nishitan'ı, ki kendisi Capcom'un başkanı olur, oyunun 1984 yapımı Streets of Fire filmiyle benzerliklerini sormuş. Nishitan o zamanlarda ekibin Streets of Fire'dan haberdar olmadığını, Ancak Google'da aratınca tanıdık bir yanı olduğunu fakat bu hikaye tarzını o zamanlar çok popüler olduğunu ve birçok dövüş oyununun bundan faydalandığını, yararlandığını, bu yüzden de sanırım biz de o kalabalığın bir parçasıydık diyerek geçiştirmiş. Bu iddialara rağmen 2018'de yayınlanan Japonca Capcom Dövüş Karakteri Nasıl Yapılır adlı kitabındaki resmi röportajında Nishitan geliştirme aşamasında patronu Tsujimoto'nun kendisinden Walter Hill'in tüm filmlerini, özellikle de aynı konuşmada geliştirici arkadaşı Akima'nın, Akira Yasuda ki kendisi, bahsettiği Streets of Fire'ı izlemesini istediğini açıklamış. Filmleri zaman darlığı nedeniyle aynı anda 3 farklı monitörde izliyorlar ve ardından özel olarak ayrılmış video materyalleri odasında film karelerini kesip yapıştırıyorlarmış. Ayrıca Final Fight'ta New York şehir merkezi izlenimi veren ana etkinin Streets of Fire olmadığı sorulduğunda Akiman olumlu yanıt vererek diğer ilham kaynakları arasında hikayenin ikinci yarısında belediye başkanı olan baş kahraman John Valiant'ı ve adanmış bir baba rolündeki Sefiller ve Haggar'ın görünümünü etkileyen manga serisi Mad Bull 34'ün yer aldığını belirtmiş. Final Fight, Capcom firması tarafından ilk defa 1989 yılında satışa sunulmuş bir konsol oyunudur. 1990'ların önemli konsol oyunlarından da birisidir. Bir arcade oyunu olarak piyasaya sürülen bu oyun CP sistem donanımı için piyasaya sürülen 7. oyun olmuştur. Oyunun hikayesine gelince, oyun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Metro City adlı Atlantik kıyısında yer alan hayali bir şehirde geçmektedir. Oyunun girişine göre 1990'larda veya Japonca versiyonunda 1989 yılında şehrin suç oranı endişe verici seviyelere ulaşmıştır. Ancak profesyonel güreşçi ve politikacı Mike Haggar'ın yeni belediye başkanı olarak seçilmesinden bu yana metro şehri değişmiş ve büyük ölçüde de temizlenmiştir. Haggar yönetimi altındaki şehrin suç oranını en düşük noktalara indirmeyi başarmıştır. Metro şehri vatandaşları Haggar'ın suçu engellemedeki sıkı çalışmalarından dolayı minnettar olsalar da bir çete olan Mad Gears, yani çılgın dişliler, o kadar da kolay pes etmemişlerdir. Yolsuz iş adamı Belger'in önderliğindeki çete Haggar'ın peşlerinden gitmesini engellemek için Haggar'a rüşvet vermeye çalışmış fakat Haggar bunu da reddetmiştir. Mad Gear çetesi kızı Jessica'yı kaçırarak şehrin vatandaşları arasında daha fazla huzursuzluk yaratarak karşılık vermiştir. Haggar kızının kaçırıldığını öğrendiğinde öfkelenir ve Mad Gear ile mücadelesini kişisel bir seviyeye taşımaya karar verir. Daha fazla insan gücü arayan Haggar uzman bir dövüşçü ve Jessica'nın da erkek arkadaşı olan Cody Travers'ın yanı sıra Eğitimde bir ninja ve Cody'nin en iyi arkadaşı olan Guy'ı da işe alır. Böylece üçü birlikte kendilerini Mad Gear çetesinin tamamen ortadan kaldırılmasına ve Jessica'nın onların pençesinden güvenli bir şekilde kurtulmasına adarlar. Oyun, oyuncunun kullandığı karakter ne olursa olsun önündeki masada bir dinamit demeti ile sandalyeye bağlı olarak gösterildiği marazi devam ekranı ile ün kazandı. 10 saniye içinde oyuncu bir daha oyuna başlamak zorunda kalır. Hem Cody hem Guy bağlarından kurtulmak için mücadele ederken Haggar yanan fitili üfleyerek söndürmek için nafile bir girişimde bulunarak havaya uçar. Oyuncu devam seçeneğini etkinleştirirse tavandan bir bıçak düşer ve fitili bombadan ayırır. Oyundaki ana bölümler The Slums, The Subway, The West Side District, Industrial Area, Uptown ve The Bay Area'dır. Her ana bölümün sonunda özel bir karakter karşılarına çıkar. Yani bölüm sonu canavarı. Sevgili Rüya Savaşçıları, umarım bu saate kadar Final Fight'ı bitirmemiş olanlarınız yoktur. Çünkü bir spoiler gelebilir. Belger oyundaki son karakter olup gökdelenin son katında son odaya adamlarıyla birlikte gelir. Tekerlekli sandalyededir. Ancak dövdükçe ayaklanır ve elindeki crossbow'la ok atmaya başlar. Oyun Belger'in camdan atılmasıyla son bulur. Jessica Cody'yi çağırır. Guy da Jessica'nın arkadaşı olarak Cody'ye bir iki yumruk atar ve gider. Cody güzel sözler söyledikten sonra Jessica'yı öper ve Final Fight oyunumuz biter. Final Fight dönemin popüler olmuş oyunlarında olduğu gibi ekranın solundan sağına kaymalı bir tür ilerlemeli dövüş oyunudur. Aynı anda en fazla iki oyuncuyla oynanabilir ve her oyuncu farklı bir karakteri kontrol eder. Oyun başlamadan önce oyuncu her biri kendine özgü dövüş stili ve yeteneklerine sahip 3 ana karakter olan Guy, Cody ve Haggar arasından seçim yapar. Guy en zayıf ama daha hızlı saldırılara sahip olan, Haggar en güçlü ama aynı zamanda en yavaş olan ve Cody ise çok yönlü yeteneklere sahip olan bir karakterdir. Kontroller 8 yönlü bir joystick ve saldırı ve zıplama için iki düğmeden oluşur. Oyuncu karakteri 8 yönün herhangi birinde hareket edebilir ancak çoğu dövüş oyununda olduğu gibi yalnızca sola veya sağa dönüp saldırabilir. İki düğmeye aynı anda basıldığında her iki yönde de saldıran özel bir hareket gerçekleştirilir ancak bu hareket biraz canlılık gerektirir. Yani enerjinizden çok fazla enerji götürür. Oyuncular ayrıca rakiplerini yakalayıp fırlatabilir ve bıçak, boru ve kılıç gibi çeşitli silahları kullanabilirler. Sevgili Rüya Savaşçıları, geldik son söze. Sevgili Capcom'un stratejisi gereği Final Fight'a Street Fighter'a verdikleri kadar önem vermediklerini düşünüyorum şahsen. Belki bu oyunu da çağın teknolojik şartlarına göre Uyarlasalardı şu anda Final Fight serisini çok daha farklı bir şekilde değerlendiriyor olabilirdik. Street Fighter'ın yıllar içerisindeki değişimi herkesin malumu. Buna benzer bir lore oluşturulabilir miydi? Çağın gereksinimlerine göre evren daha da genişletilebilir miydi? Madem ki yapımcıları filmlerden esinlenerek bu oyunu yaratmışlar, acaba yıllar içinde blockbuster olmuş Hollywood aksiyon filmlerine benzer tatta oyunu geliştirebilirler miydi? Bunların hepsi birer soru. Bakınız, Sifu diye bir aksiyon oyunu piyasaya sürüldü geçtiğimiz yıllarda ve 48 saat içerisinde 500 bin adet sattı tüm dünyada. 2022'de piyasaya sürülen oyun 3 senede 4 milyon satış hedefine ulaştı. Final Fight gibi bir marka o zamanlarda sektöre getirdiği yeni özellikleri dönemin şartlarına daha iyi bir şekilde uyarlayarak bir fenomen haline gelebilir miydi? Belki bunların hepsi biraz önce söylediğim gibi birer soru işareti. Ama o bizim gibi 90'lı yıllarda vaktinin büyük bir kısmını Atari salonlarında harcamış birileri olarak gönlümüzde her zaman ayrı bir yere sahip olacak. Yine bir videonun sonuna geldik sevgili rüya savaşçıları. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanala abone olup videoya like atmayı, bildirim çanını açmayı ve yorumlarınızla renk katmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Arada da Final Fight oynamayı unutmayınız.